Basın mensupları ve çok değerli hazırun. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından düzenlenen iftar programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirler, şimdi selamlama konuşmalarını yapmak üzere TOKİ Başkanımız Sayın Ömer Bulut'u kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Milletvekilim, Büyükşehir Belediye Başkanım, İl Başkanım, Ortahisar Belediye Başkanım, Trabzon'umuzun ilçelerinin belediye başkanları, ilçe başkanları, TOKİ'deki başkan yardımcılarımız, daire başkanlarımız, çalışanlarımız, çok kıymetli işçi kardeşlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, bu mübarek ve müstesna akşamda doğup büyüdüğümüz, yetiştiğimiz Trabzon'da sizlerle beraber olmanın eşsiz mutluluğu, aynı sofra etrafında buluşmanın manevi kıvancı ile şantiyemizde düzenlediğimiz iftar davetine hoş geldiniz der. Medeniyetin çınarı, Karadeniz'in övüncü, milletimizin medarı iftiharı, Trabzonlu hemşerilerimin ve sizlerin Ramazan ayını ve yaklaşmakta olan bayramınızı kutlar. Hepinizi en derin hürmet, saygı ve muhabbetle selamlarım. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'te bizleri bu iftar sofrası etrafında dostlarımızla, gönüldaşlarımızla, işçilerimizle bir araya getiren Rabbime hamdolsun. Hepimize bu kutlu zamanların feyzinden, bereketinden, rahmetinden istifade etmeyi nasip eylesin. İlahi rahmet kapılarının ardına kadar açık olduğu bu kutlu ayda tuttuğumuz oruçların, yaptığımız ve yapacağımız tüm ibadetlerin Cenab-ı Allah katında makbulünü ve kabulünü diliyor. Ülkesi, milleti, vatanı uğruna mücadele etmiş ve hayatını kaybetmiş olanları da rahmetle, minnetle anıyoruz.
Değerli konuklar, toplumsal dayanışmanın, birlik ve beraberliğin en yoğun yaşandığı, sevgi bağlarının ve manevi duyguların güçlü olduğu Trabzon'a hizmet etmenin de büyük bir manevi huzuru vardır. Sizlerin de yakinen bildiği gibi Trabzon'a hükümetimizin desteği ve Sayın Vekilimizin, vekillerimizin yardımlarıyla büyük yatırımlar yapıldı. Akçaabat'tan Yomra'ya, Şalpazarı'ndan Hayrat'a, Çaykara'dan Vakfıkebir'e kadar on sekiz ilçe ve köylerimize hizmetler götürüldü. İnanıyorum ki bundan sonra da bu yatırımlar artarak hızla devam edecektir. Biz de TOKİ olarak sosyal konuttan kentsel dönüşüme, millet bahçelerinden stadyuma, hükümet konaklarından okullara kadar Trabzon'a birçok hizmet kazandırdık. <clears throat> Trabzon'un yıllardır kanayan yarası olan, aynı zamanda tarihi açıdan önemli büyük Çömlekçi Mahallesi'ni Trabzon'a yakışır bir tasarımla şehrin önemli lokasyonlarından birini haline getirdik. Değerli konuklar, arkadaşlar, Trabzon'da tabii ki kentsel dönüşüm söylenince sadece Çömlekçi akla gelmiyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ortahisar Belediye Başkanımız çok yakından takip ettiği, bizlerin de beraber yürüttüğümüz Tabakhane projesinden Zağnos projesine, Pazarkapı'dan Mehmet Akif Ersoy Camisi'nin etrafının düzeltilmesine kadar birçok kentsel dönüşüm projesi yapılıyor. Yapıldı, tamamlandı. Çömlekçi belki bunları onlardan ayıran ayrı bir özelliği var. Çömlekçi gerçekten Trabzon'un kalbi diyebileceğimiz bir yer. İftar saatinden birkaç dakika önce işte camide cami cemaatiyle sohbet edince Çömlekçiyi şöyle bir şeyle tarifledi. Çömlekçi e, ilk fethedilen bölgedir. Yani fethedilen bir mahalle olarak kabul ediliyor. Gerçekten de Çömlekçi'nin Trabzon'un tarihindeki önemi, yeri çok büyüktür. Trabzon gerçekten sadece böyle bürokrasi de bazen şöyle diyorlar. İşte Trabzonlu bürokratlar çok, Trabzonlu bürokratlar yönetimde çok. Ama inanın Trabzonlu bürokratlar bir memleket sevdasıyla, memleket aşkıyla bu işleri yapıyorlar. Hiçbiri de koltuk sevdasıyla bu işleri yapmıyor. Memleketi için gayretli bir şekilde çalışıyor. İşte bu Çömlekçi ki Türkiye'ye birçok bürokratın tarih boyunca yetiştiği bir yer.
Sanatçının yetiştirdiği bir yer. Ticaret erbabı kişilerin yetiştirdiği bir yer. Dolayısıyla Çömlekçi gerçekten Trabzon'un kalbi olan bir yer. Hamdolsun ki bugün Büyükşehir Belediye Başkanımızla, milletvekillerimizle, Sayın Valimizle ki başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu projeyi ve Trabzon'daki yatırımların hepsini yakinen takip ediyor. Çevre Şehircilik Bakanımız olmak üzere, Çevre Şehircilik Bakanımız da bugün başka bir programda olduğu için buraya e, teşrif edemediler. Onların da, onun da çok selamları var. Trabzon'a ayrı bir önem veriyor zaten. E, Hatonya, Hakonya diyor. E, Sayın Vekilimiz e, Tonyalı yaptı bakanımızı. Dolayısıyla bu projeye buradaki siz değerli çalışanlar ve çok önemli zaten buradaki işçilerimizin tutumu. Bu çömlekçiyi gerçekten o yakışır, tarihi tekrar kokusunu hissedebileceğimiz hale gelecek. Çömlekçi böyle bir çömlekçiydi. Ama maalesef tarih içerisinde, zaman içerisinde burası çöküntü alanı haline geldi. İnsanların gezemeyeceği, insanların girmekten utanacağı ve her bir Trabzon'un da utanacağı bir yer haline gelmişti. Ama hamdolsun ki Büyükşehirimizde, Ortahisar Belediye'mizde, vekillerimizle, bakanlarımızla, bakanımızla, Cumhurbaşkanımızın iradesiyle bu yüzümüzün kızardığı, yüzümüzün e, kızardığı bir yeri inşallah e, tamamlama aşamasına geldik. Bu da siz, bizler gibi sizlerin de katkısıyla olan bir e, yatırım. Onun için işçi kardeşlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Birinci etapta başlattığımız yüz altı konut, yirmi dükkan ile otopark inşaatı devam ederken ikinci etapın çalışmalarına da başladık. otuz dört adet yöresel mimariyi ihtiva eden, işte bunun içindir ki bak otuz dört tane burada tescilli yapı var. Ama biz burayı yıkmadan önce bu otuz dört tescilli yapıdan belki de kimsenin haberi yoktu. Yani otuz dört tescilli bir yapının olduğu yer mutlaka tarihi olan bir yerdir. Bunun için e, yani buradaki projenin önemi çok daha büyük. Konutları, parkları, dükkanları ile burayı Trabzon'a yakışır silüette bir yaşam merkezine dönüştüreceğiz. Bu aşamada da ikinci etapın projeleri de hızlı bir şekilde tamamlanmak üzere. Gene belediye başkanlarımıza, vekillerimize bir istişare yapmak suretiyle bunun da ihalesini en kısa sürede yapıyoruz. İnanıyorum ki Trabzon güçlendikçe Karadeniz güçlenecek. Trabzon güçlendikçe Türkiye güçlenecek ve memleketimiz kalkınacaktır. Trabzonlar olarak birlik ve beraberlik içinde birlikten kuvvet doğar prensibiyle gönüllere, vicdanlara dokunmaya, yardıma muhtaçların, mazlumların, doğrunun ve hakkın yanında durmaya devam edeceğiz. Şair Abdurrahim Karakoç'un dediği gibi Allah rahmet eylesin, Allah mekanını cennet eylesin. Beden ölür, çürür, cana bakın siz. Kim kiminle yürür, ona bakın siz. Bırakın dönsün dönme, dönme dolaplar, haktan, hakikatten yana bakın siz. Bu duygu ve düşüncelerle sonuna yaklaştığımız Ramazan-ı Şerif'in ve bir hafta sonra idrak edeceğimiz Ramazan Bayramı'nın ülkemize, milletimize huzur, bereket, birlik ve beraberlik getirmesini temenni eder. Bu yatırımlarda büyük payı geçen işçi kardeşlerimin emeklerine sonsuz teşekkür eder. Te- teşekkür ederim. Allah sofralarımızın bereketini artırsın, orucularımızı kabul etsin, afiyet olsun. Bu arada tabii yemek sonrası insanın sesi biraz daha gür çıkıyor. Bilmiyorum mikrofonun etkisinden mi ama e, Cuma günü <laughs> Cuma günü aslında ben Malatya'daydım. Gene böyle bir programımız vardı. E, tabii Cuma günü Rizespor'un üzüldük tabii altı sıfır yenilmesine. Şimdi e, <laughs> üzüldük, gerçekten üzüldük. Çünkü bizim komşumuz. E, tabii bu üzüntüyle pazar programını düşünmeye başladım. İnanın ki eğer e, Adana'daki e, tabii üç birlik galibiyetimiz olmasaydı buraya bu rahatlıkla gelemezdim. Yani bu keyifle gelemezdim. Gece Malatya'dan Cuma günü dört gibi e, döndük. İşte sahuru, e, hatta sahurun son suyunu uçaktan inince yaptık. Biraz birkaç saat uyuduktan sonra karayoluyla Adana'ya gittik. Sayın Vekilimiz de oradaydı, belediye başkanımız da oradaydı. üç sıfır iken maçtan ayrıldım tekrar buraya gelmek için. Son dakikaları biraz zor geçti ama hayırlısıyla inşallah sonuna yaklaştık. Şampiyonluğumuz da kutlu olsun diyorum.
Evet, kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Fakat başkanım yemekten önce değil, Trabzonların sesi her zaman gür çıkar. Onun için de tüm Trabzon hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, kıymetli misafirler, şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Ortahisar Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç'i